Ve an Ali'in radıyallahu anhü. Ali radıyallahu anh'tan bir altılı. Ennehu, o Ali radıyallahu anh gale dedi. Men, her kim cema'a topladıysa sittete altı hısalin özelliği, vasfı, özelliği lem yeda geri durmaz lil cenneti cenneti metleben istemekten vela ve aninnari cehennemden mehraben kaçmaktan, cehennemden kaçmaya çalışır, cenneti yakalamaya uğraşır. Bu altı vasıf her kimde varsa bu vasıflar sayılıyor. Evvelüha, birincisi Arafe tanımak, Allah'e Teala'yı ve ita'ahü ve ona eslemek. Teala'yı tanımak ve ona eslemek. Bir tanesi bu. Bu vasıf kimde varsa cehenneme ulaşmak için her şeyi yapar. Cennete değil mi? Cennete ulaşmak için her şeyi yapar. Cehennemden korunmak için kaçar. Her şeyi yapar. Böyle bir şey. Ve arafe ve tanımak eşşeytane şeytanı ve asahü ve ona isyan etmek. Şeytana isyan etmek. Hiç dinlememek onu. Ona uymamak. Şeytana isyan etmek. Bunu yapar.
Bu vasıf kimde varsa iki tanesi bunlardı zaten. Cenneti elde etmek için uğraşmaya devam eder. Cehennemden kaçmak için de her şeyi yapar. Ve arafe ve tanımak el ahirete ahireti. Yani ahiret nasıl bir şeydir? Cennet cehennem olan iki mekanlı bir yerdir ahiret. Cennet, cehennem. İki mekana ahiret deniyor. Böyle bir yerdir. Bunları tanımak kimde varsa. Ve talebeha ve onu istemek. Ahireti istemek demek burada tabii ki sevap istemektir. Yani onun nesini isteyeceksin? Kimse cehennemi istemez. Ahiretin sadece cennetini ister isteyen. Onun için de onu söylemiyor. İhtiyaç yok. Onu istiyorsa cenneti istiyordur. Ahireti istemek cenneti istemektir. Onu kullanıyor. Genelleme çünkü bu. Onun için. Bu da üçüncüsüydü. Ve arafe ve tanımak et dünya, dünyayı ve rafeta ha ve ondan korunmak. Rafada kaçmak, korunmak. Dünya bana bulaşmasın diye kaçmak, korunmak. Nebi Efendimiz elinin tersiyle bir hutbesinde itmiş. Hutbe sonrası kendisine neydi o diye sorulunca dünyaydı. Bütün süslerine takınmış, kendisini kabulüme sunmuştu. Ben de elimin tersiyle ittim. Bulaşmasın bana diye. O işte. Ve arafe tanımak el hakka doğruyu, gerçeği tanımak ve etbeahü ve ona uymak. Doğruyu tanıyıp ona uymak özelliği kimde varsa zaten doğrusunu yapıyor o. Çünkü doğruyu bilince doğrusunu da yapıyor elhamdülillah. Ve arafe, bu da sonuncusu olacak. Tanımak el batıle, batılı, yanlışı, doğru olmayanı.
Fectenebehü ve ondan sakınmak. Doğruyu tanıyıp ona uyanlardan et bizi diye duası var Efendimizin. Biz okuyoruz elhamdülillah. İşte o bu. Yanlışı da tanıyıp ondan uzak tut bizi diye. Yanlışı bilmek, ona gitmemek, doğruyu bilmek, ondan çıkmamak. Bu bir tanesiydi. Dünyayı tanıyıp ondan bulaşmadan uzak durmaya çalışmak, dünyadan kaçmak. İsa Aleyhisselam böyleydi. Devamlı bu dünya şeyinden kaçmış. Cahil kişilerden, dünya perestlerden kaçmış. Ya bir gün dağa kadar koşmuş, birisi de takip etmiş. Dağda bile o taşın arkasına gizleniyor, oradan çıkıyor öbürünün arkasına. Böyle büyük bir heyecanla o yana bu yana bir girecek mağara arıyor kendisine sanki. Da peşine koşuyor. Demiş ki ya peşinde kimse yok, ben geliyorum peşinden. Takip eden kimse yok. Ne oldu sana? Neden kaçıyorsun? O hala aynı heyecanda sus sus demiş, böyle işaret etmiş. Cahilden demiş. Cahilden kaçıyorum. Yani dünyayı sevenden kaçıyor. Halbuki öyle bir insan peşlerinde yok. Ama bu kadar onunla meşgul yani. Onun için dünyadan bulaşmasın diye böyle kaçmak lazım. Efendimiz de onu atmış. Yani dünyadan hatta kendisine bir salkım, üzüm gibi bir şey bile bir hutbesinde uzatılınca almıyor. Yani Salebe diye bir sahabi Nebi Efendimiz'den mal istiyordu. Nebi Efendimiz ona tembih ediyor. Bırak diyor ya şu malı. Sen biliyor musun diyor. Bu dağlar altın olsun benim için diye bana Cenab-ı Hak teklif buyurdu. Cibril bana öyle anlattı. İstiyorsan altın olsun senin için tüm bu dağlar. Ben istemedim. Bırak şu dünyalık şeyi. Gene başka zaman istiyor, gene istiyor. Nihayet ona bir koyun. O da bir koyun istiyordu. Bir çift koyun aldı. Ondan sonra çok mal oldu. İşte Efendimiz takip edemez, gelemez oldu. Sürü sahibi olunca Medine şehirde duramaz oldu. Kenar mahalleye, orada sürüsü arttı, malları. Oradan başka bir vadiye. Nihayet bayramlara bile gelemez olmuş. Gelen giden rastladıkça Efendimiz'den haber soruyordu. Efendimiz'e de işte Salebe'yle görüştük. İşte selam var şöyle böyle. Vah vah, yazık oldu Salebe'ye diye böyle yakınıp duruyordu.
Yazık oldu. Yani dünyaya bir bulaştı, sucuk etti dünya onu. Aldı, ne yaptı bakın. Böyle. Onun için dünyaya hiç meyletmemek. Dünya sevgisi bile bir müminin kalbine girmesi demek, onu batırması demektir. Gazali de öyle diyor. Yani geminin altında su olsun. Su olsa gemi rahat yüzer. Zenginlik de öyledir. Olsun. Rahat yaşasın mümin. Ama gönlüne girmesin. Gönlüne girmesi gemiyi delmesi demektir suyun. Kesinlikle gemiyi batırır. Boğar herkesin içindekilerini. Mahveder. Sakın bunu dünyayı sevmeyin. Dünya sevgisi her günahın başıdır. Bütün bunları Nebi Efendimiz bize tembih ediyor. Dünyayı sevdiğini anlayan kişi o sevdiği şeyi elden çıkarıyor. Nebi Efendimiz'e bir cübbe getirmişlerdi. Namaz kılarken böyle cübbesinin ucuna gözü hani takılmış, bakmak istemiş. Nasıl rengi var, desenleri nasıl. Çabuk çabuk namazı bitirmiş. Çıkarmış bunu. Ben birisine veriyor diyor. Bunu filancıya götür, hediyem olsun ona. Onun üzerindeki cübbesini bana getir diyor. O da çok garip bir insandı. Cübbesi çok yani eski bir şeydi. Biliyor çünkü onu. Onun cübbesiyle bunu değiştirdi. Niye böyle yaptın ya Resulallah? Diyor, namazda gözüm ona takılmak istedi. İçime geldi ki acaba ne renk bakayım mı diye. O kadar beni meşgul ettiğini de hazmetmedim, verdim diyor. Yani böyle. Dünyaya hiç böyle bir şey yok. Anladı mı ki bir şeye gönlü takıldı, hemen veriyor başkasına. Bakmıyor da yani sahibi kırılır mı kırılmaz mı? Böyle bir sünneti var. Ki bütün sahabiler de böyle. Veyahut o cömert insanlar dünyayı hiç sevmiyor. Cömertlikte şöhreti çok fazla. İbrahim Ethem. Yani herkesi öyle diyor. Onun gibi cömert tarihte olmamış. Niye? Bir tane misafirleri gelmiş. Yerken devenin kalbinden bir şey yemişler. Yani bu da şimdi bakmış, yani bu kalbi seviyor. O anlayana kadar o kalpler bitmeden kestiği hayvanların kalbinden ona veriyorlar. O da yemeye devam ediyor. Öbür deveyi kestiriyor, öbür deveyi, öbür deveyi. Hepsinde de bir tane kalp oluyor.
Anlayana kadar bütün develerini kestirmiş. Kalpleri yüzünden. Habire pişirip getiriyorlar. Bu da demek ki seviyor adam yani. Misafir olmuş bir takımdan biriydi. Ondan sonra kalkıyorlar ki bunun bahçesinden çıkacaklar. Bahçenin aşağısından kanlar akıyor. Her taraf kan. Diyor, ne oldu burada diyor, bu kadar kan akmış. Bir bakıyor ki develer yığın yığın kesilmiş orada. Diyor, ne oldu diyor bu. Niye kesti bu develeri? Yakını diyor ki ya bu İbrahim Ethem'dir. Sen kalbi sevdiğini görünce sana çaktırmadan doyana kadar kalpten develerde bir tane kalp var. Hepsini de kestirdi onun için. Sürüyü kestirmiş. Böyle bir insan demiş bununla baş olmaz yani bu. Arap'ın cömertidir. Böyle sıhhi adam ben tahmin etmezdim yani Arap'tan olsun. Böyle böyle. Böyle bir insanlar. Niye? Çünkü o kadar sevdiği hayvanı bile hemen feda ediyor. Böyle bir şeydi. Cenab-ı Hak hayırlar versin inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Siz zaten ne güzel şeyler buluyorsunuz. Sağ olasınız.